Ortaya koyduğu tezlerin hiçbirisinin iki kere düşündükten sonra söylenemeyecek kadar gerçeklerden kopuk ve aykırı tezler olduğunu gördüm ve çok şaşırdım doğrusu. Türkiye'nin geleceğine talip olan bir ana muhalefet partisi liderinin kendi solundaki büyük halk hareketinin ve siyasetin görüşleri, yaklaşımı, genel mücadelesi ve deneyimi hakkında bu kadar az fikir sahibi olmasına ve halka anlatmak istedikleri partizanca görüşleri sadece bir laf, propaganda değil, hakikaten bir fikir olarak benimseyip içselleştirmiş olduğunu görünce içimi bir acıma duygusu da kapladı doğrusu. Şunu çok açık bir biçimde belirtmek istiyorum. Biz ancak gülebiliriz bizim Adalet ve Kalkınma Partisi ile bir işbirliği içerisinde olduğumuz iddiasına. Çünkü böyle bir işbirliğinin ne temeli, ne imkanı, ne de bir kaynağı var. Tamamen siyaseten, sosyal olarak, kültürel olarak, sınıfsal olarak iki ayrı kutupta yer alıyoruz. O açıdan hiçbir yaklaşımlarına, programlarına bizim siyasetimizin uymadığını ve meclise girdiğimiz günden beri gırtlak gırtlağa bir mücadele içerisinde olduğumuzu Sayın Kılıçdaroğlu'ndan iyi kimsenin bilmemesi gerekir. Fakat Kılıçdaroğlu parlamentoya pek uğramıyor. O yüzden parlamentodaki durumu bilmiyor. Türkiye'yi hemen hemen hiç tanımadığını bu konuşmalarından anlıyorum. O yüzden bizi sahada görmüyor ve onun bazı ne diyelim uzmanlarının kendi önüne koyduğu hesap pusulalarına pek inanmış gözüküyor. Şunu belirtmek istiyorum ki Sayın Kılıçdaroğlu'nun sandığı gibi, daha doğrusu şu sıra tatava yapma, basgeç kampanyasını sürdürenlerin sandığı gibi Halkların Demokratik Partisi seçimlerden çekilse, Sırrı Süreyya Önder İstanbul'da belediye başkan adaylığından çekilse, Cumhuriyet Halk Partisi'nin alacağı oylar artmaz, eksilir, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin alacağı oylar artar. Bu açıdan bu kadar sosyal gerçekliklerden kopuk bir şekilde düşünülmesine, yani bir muhalefet liderinin böyle düşünmesine hakikaten hayretler içindeyim. Çünkü bütün istatistikler, bütün araştırmalar çok açık bir biçimde gösteriyor ki Halkların Demokratik Partisi yeni oylarının hep neredeyse %50'sini AKP'den, %20'ye yakınını CHP'den alıyor ve eğer seçmenlerle yapılan anketlerden görülen, eğer Halkların Demokratik Partisi seçimlere katılmayacak olsa Seçmenlerimizin çok büyük bir bölümü seçimi boykot edecek. Önemli bir bölümü de oylarını Adalet ve Kalkınma Partisi'ne verecek geri kalanlar. Cumhuriyet Halk Partisi'ne buradan sadece bizim oylarımızın %2'si gidebilir. Şimdi böyle baktığınız zaman İstanbul'daki açığı bizimle kapatması imkansız.